Herkese merhaba, ben Veritas'tan Doğa. Bugün size e-ihracata nasıl başlanır bundan bahsedeceğim. Öncelikle e-ihracat nedir? E-ihracat, işletmelerin ürün ve hizmetlerini e-ihracat siteleri ve pazar yerleri üzerinden e-ticaret gümrük beyannamesi ile mikro ihracat kurallarına uygun olarak yurt dışında yaşayan tüketicilere pazarlaması ve satmasına verilen isimdir. Kısacası e-ihracat, ihracatın elektronik ortamlarda belirli kurallar çerçevesinde gerçekleşmesine verilen isimdir. E-ihracata nasıl başlanır bundan bahsedeceğim. Öncelikle iş planınızı hazırlayın. E-ihracat yapmak için şirket kuruluşunuzu gerçekleştirin. E-ihracat altyapınızı seçin. Yurt dışına satacağınız ürün ve hizmetleri belirleyin. E-ihracat pazar yerlerinde mağazanızı açın. Ürün ve hizmetlerinizi sitenize ve mağazanıza yükleyin. Site tasarımınızı yaparken çok dil ve çoklu para birimi özelliklerinden yararlanın. Sanal post ve kargo anlaşmaları yapın. Ürün ve hizmetlerinizi bulunduğunuz pazarda bulunan tüketicilere ulaştırmak için Google Ads, sosyal medya, içerik pazarlaması ve benzeri dijital pazarlama yöntemleriyle pazarlayın. E-ihracat siteniz için SEO çalışmaları yapın. Bu adımlara uygun olarak e-ihracat siteniz için bir e-ihracat aksiyon planı geliştirebilir, e-ihracat sektörüne adım atabilirsiniz. Böylece ürün ve hizmetlerinizi hem yurt dışına satabilir hem de e-ihracat sayesinde döviz geliri elde edebilirsiniz. Siz de Veritas'a gelin, e-ihracat süreçlerinizi birlikte başarıyla yürütelim.